Stüdyo Tüzün olarak size mutluluklar diliyoruz biz de. Birkaç soru soracağız. Onları yanıtlarsanız sevineceğiz biz de.
Zor olmasın. Kolay yerinden sonra.
Yok, kolay yerden başlayacağım ve sevdiğiniz sorular olacak.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Öncelikle nasıl tanıştınız? Bunu bir anlatmak ister misiniz?
İş yerlerimiz birbirine yakındı. Yeni başlamıştı. Tabii ilk görüşte aşık oldum. Bizim mazimiz biraz eskiye dayanıyor. Ama onun haberi yoktu. Ben 4 yıl önce ona zaten aşık olmuştum.
Oo, ne güzel.
Evet.
Tek taraflı olarak herhalde damat bey.
Tek taraflı. Platonik başladı.
Peki gelin hanım, siz o sıra ne düşünüyordunuz?
Benim kendisinden haberim yok tabii ki.
<laughs>
Ben işe başladığım zaman tanışmıştık. O zaman büyük bir aşk başlamıştı aramızda tabii ki.
Evet, birbirinize de çok yakıştığınızı söylüyorum size. Buradan ileride çocuğunuz olunca çocuğunuza, oğlunuza veya kızınıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İzleyecek bak damat bey bu kaseti, o da izleyecek.
Onların mutluluğu için her şeyi yapacağımıza söz veriyoruz.
Gelin hanım, siz de öyle düşünüyorsunuz herhalde. Peki anne ve babalarımıza söylemek istediğiniz bir söz?
Annemi çok seviyorum. Eşimin anne ve babasını daha çok seviyorum. İyi ki Ceren'in dünyaya gelmesine vesile olmuşlar. Allah onlardan razı olsun.
Peki son olarak bir de birbiriniz hakkında ne düşündüğünüzü soracağım. Daha sonra röportajı bitireceğim.
Bütün damatlar, bütün evlenen çiftlerde herhalde böyle bir hevesle başlıyordur bu iş. Çok çok mutlu olacağımıza, birbirimizi hiç kırmayacağımıza, ben ömür boyu ona sadık, saygılı bir eş olacağımı söyleyebilirim. Onu ömür boyu hep seveceğimi söyleyebilirim.
Biz de buna inanıyoruz damat bey.
Evet, inanarak, inanarak başladık bu işe.
Gelin hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
Böyle başladık yani.
Söz veriyorsunuz değil mi damat bey?
Söz veriyorum ona.
Kamera kayıtları var.
Onu ben eğer sözümü tutamasam kırar atarım.
Gelin hanım, siz ne düşünüyorsunuz Ahmet Bey hakkında?
Seni ilk gördüğümde çok etkilenmiştim. Sonra çok sevdim. Şu an çok aşığım sana. Seni mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Allah mutluluğunuzu bozmasın diyoruz biz de.
Mutluluklar diliyoruz.
Sen uyurken hasretin dökülür gecelerden sokaklara. Gelir yüreğime çöker, gelir yüreğime çöker.
Her gün başka bir pencerede sensizliğim yollarına bakar ve boynunu büker.
Her gün başka bir pencerede sensizliğim yollarına bakar ve boynunu büker. Ben bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin.
Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim. Ben bir tek adam sevdim, o da sensin, o da sensin.
Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim. Ben bu sevdayı yemin bildim, söz bildim.
Ben bu sevdayı kutsal bildim.
Sayın Ceren Dağcı, hiçbir baskı altında kalmadan kendi isteğin ve arzunla Sayın Ahmet Aydın'la evlenmek istiyor musun?
Evet.
Siz de Sayın Ahmet Aydın, hiçbir baskı altında kalmadan kendi isteğiniz ve arzunuzla Sayın Ceren Dağcı'yla evlenmek istiyor musunuz?
Gelir yüreğime çöker.
Evet.
Gelir yüreğime çöker.
Her gün başka bir pencerede sensizliğim yollarına bakar ve boynunu büker.
Her gün başka bir pencerede sensizliğim yollarına Bakar ve boynunu büker.
Ben bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin.
Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim. Ben bir tek adam sevdim, o da sensin, o da sensin.
Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim. Ben bu sevdayı yemin bildim, söz bildim.
Ben bu sevdayı kutsal bildim. Ben bu sevdayı yemin bildim, söz bildim. Ben bu sevdayı kutsal bildim.
Ben bu sevdayı